Bir diğer konu da 696 KHK ile kadroya alınmış olan taşeron işçilerle ilgili 3 konuyu çok kısaca sadece ana başlıklarıyla zikretmek istiyorum. Biri, evet bu taşeronlar kamuya alındı ama meslek kodu ile ilgili sorunları var. Çünkü bunlar ya temizlik ya da güvenlik görevlisi olarak meslek kodları işlenmişti. Dolayısıyla büro yönetimi veya benzeri birçok konuda görev, büro elemanı olarak uzun yıllar görev yapan bu insanların birçoğu temizlik işçisi ya da güvenlik personeli olarak görevleriyle alakalı olmayan yerlerde istihdam edilmeye zorlanmakta. Bu da birçoğunu psikolojik sıkıntılara sokmaktadır. Bir diğeri de bu kişilerin aile bütünlüğünü sağlamayla ilgili tayin başvuruları cevapsız bırakılmakta ve bu kişilerin aile bütünlüğü bozulmakta. Bir diğeri de ilgili kanun hükmünde kararnameye konulan geçici bir fıkra ile bunların erken emekliliğine dair yasal bir hüküm getirildi. Dolayısıyla 167 bin kişi erken yaşta bu kanun sebebiyle emekliye sevk edilmek zorunda kaldı ve birçoğu da 10 bin, 10.500 TL gibi gerçekten bir sefalet ücretiyle yaşamlarını devam ettirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla ben 696 sayılı KHK ile kamuya alınmış olan bu taşeron işçilerin sorunlarını da bu vesileyle dile getirmiş oldum. Hoşgörünüzden dolayı.